Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ayhatun'la Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı aylık kahve falını yorumlayacağım sizin için. Kahvemi içtim. İçerken de bolluk, bereket, şans, huzur ve mucizelerle dolu bir Kasım ayı olmasına ve dileklerinizin gerçekleşmesine niyet ederek fincanı kapattım. Siz de fincana odaklanıp dileklerinizi dileyin, niyetlerinizi edin. Neyse haliniz çıksın falınızda diyerek fincanı açıyorum. Evet. Size de şöyle bir gösterdikten sonra bakalım kahvenin telveleri Kasım ayı için sizlere neler söyleyecek. Evet, şöyle bir genel baktığımda bu ay şansınızın, bahtınızın çok açık tabiri caizse kedi gibi dört ayağınızın üstüne düşeceğiniz bir durum yaşayabilirsiniz. Emredici bir tavırda da olabilirsiniz. İletişim diliniz çok kuvvetli ama öfkelendiğiniz birini sert dille bastırabilirsiniz. E, sakin olmanızda yarar var sevgili ikizler. Dost gibi görünen düşmanlarınızın da farkına varıp tedbirinizi alabilirsiniz. Geçmişi affedip şifalandırın. Aynı kısır döngüleri yaşıyorsunuz belki de e, bu tür kişilerle. E, bunun yanında toplu alanlar, kutlama gibi durumlar da olabilir. E, fazla kalabalığa girmeyin. E, aşk hayatınıza gelince aslında bir partneriniz var, sizi seviyor ama e, bu ay biraz üstüme gelme diyebilir. Bir bunalım, bir darlık, zorluktan geçiyor olabilir. Alıngan davranıp anlaşılmadığınızı düşünüp üzülebilirsiniz ama duygularınız gerçek ve keşfedilmeye değer. Maddi manevi rahatlamalar olacak. Nerede nasıl davranılır biliyorsunuz zaten. Yeni iş anlaşmaları, yeni ilişkiler olabilir yalnız olanlar için. Bol bol e, haberci rüyalar da görebilirsiniz. İletişim yoğun olabilir. E, aslında çevreniz kalabalık ama aşk hayatınızda yeterince ilgi görmüyor gibisiniz. Kendinizi kalabalıkların içinde yalnız gibi hissettiğiniz durumlar var sanırım. Hayatın merkezine kendinizi koymalısınız. Aksi takdirde bekleyecek kişi siz olabilirsiniz ve partneriniz de hep kendini cepte hisseder. İlişkiye devam edebilir ama sanırım ailesiyle arada kalan biri var. Evet. Karşınızda gerçekten bu ilişkiyi ciddiye taşır mı? Buraya soru işareti e, görüyorum burada. Eğer tereddüt ediyorsanız kökenine inin ya da geçmiş ilişkiyle kıyas etmeyin. Hani sürekli bir güven problemi içine de hapsetmeyin kendinizi. Gerçekten doğru insanla mı birlikteyim diye kendinizi sorgulayabilirsiniz.
Bazı isteklerinizde olumsuzluklar var. üç rakamı görüyorum. üç hafta ya da üç ay gibi devam edebilir bu. İçinde e, I ya da İ de olabilir tabii bu. T var, L var, A harfi olan insanlar size negatif enerji veriyorsa lütfen uzaklaşın. Sizi çekemeyenler var ve hep hayatınıza girdi yapmak istiyor bunlar. Ama e, sınır koymalısınız bunlara. Bunun dışında işleriniz güzel devam edecek ve siz hayatınızda hep önden gidip liderlik etmelisiniz ve unutmayın ki nefes almak, sağlıklı olmak bile hediyedir. Olumsuzluk olsa bile içinize dönmeyin, neşenizi korumaya devam edin sevgili ikizler. Siz içinizdeki gücü hissetmelisiniz. Bazılarınıza şehir değişikliği görüyorum burada. Biraz duygusal boşluk içinde olanlar var aranızda. E, ne yöne gideceğini bilemediğiniz, arafta kaldığınız e, zaman e, dilimi var. E, hayatınızın direksiyonu sizin elinizde artık. E, bir cesaret edememe ya da hayattan korkmalar. E, lütfen e, cesaretinizi toplayın ve ilerleyin. sekiz rakamı görüyorum. sekiz aynı zamanda sonsuzluk, e, güzel bir rakam. sekiz gün ya da sekiz hafta hayırlı haberler almaya başlayabilirsiniz. Beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz bir dileğiniz gerçek olabilir. Yeni fırsatlarla yakaladığınız bir dönem geliyor sevgili ikizler. Şimdi farkındalıkla gerçeklerin ortaya çıktığı bir döneme de geçiş yapabilirsiniz. Haksızlığa uğradığınız bir durum söz konusu ise e, ilahi adalet tecelli edecek. Merak etmeyin, haklılığınız ortaya çıkacak. Bu konuda verdiğiniz bir savaş varsa da e, siz galip çıkacaksınız. Yakın zamanda hayatınızda köklü bir değişim gerçekleşebilir. Gerçekleşen bu değişim sizin hayatınıza bol para, yüksek kariyer ve size gerçekten değer veren insanları çekmenizi sağlayabilir. Değişime izin vermek sizin için hayırlı olacaktır. Kasım ayında kendinden yaşça büyük veya otorite konumundaki bir kişiden destek alabilirsin. Evet, şimdi de tabağımıza bakalım. E, tabak süzülürken şekiller iyice belirginleşsin istiyorum. E, abone olmadan izleyenler, e, abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ne çok uçak geçti. Bu duyduğunuz uçak sesleri, havaalanına yakınız o yüzden. Evet, tabak içinde dilek tutabilirsiniz. Bakalım gerçekleşecek mi? Şu ana kadar gördüğüm şekillerde biraz zorlu yollar var. Ee, unutmayın ki insan zorlu yollardan geçmeden güzel sonları bulamaz. Hep kaderine güzellikleri çağırmalısın. Her zorluktaysa kendi kendine şunu hatırlat.
Hayatın bazı iyi yönleri henüz gerçekleşmedi diye düşünebilirsin. Karmaşık ya da zor bir dilek mi dilediniz? Her şey üst üste gelmiş. Burada dileğinin gerçekleşmesi için halletmen gereken oldukça fazla konular var. İki ayağın bir pabuca girmiş sanki. Ama ucunda beklediğinde bir para görüyorum. O para gelecek, merak etme. Bakın burada elini açmış bekliyorsun. Eline bir fırsat geçmesini bekliyorsun sanki. Maddi bir fırsat bu ama bunun için önce senin harekete geçmen gerekiyor. Çünkü gözüken o ki sadece e, düşünmen yetmiyor. Daha önce denemediğin yolları deneyerek, değerlendirmediğin kaynakları değerlendirerek hareket edebilirsin. Bir hareketlik var. Bakın üst kısımda bir köpek balığına benzettim. Hemen alt tarafta da uçan kuş ya da bir balık kuyruğu ona benziyor. Genelde balıklar şans anlamına gelir ama köpek balığı olunca kısmet anlamına da gelir. Şöyle de olabilir. Hasta bir yakınınız için maddi manevi destek vereceğiniz anlamına da gelir. E biraz uğursuzluk anlamına gelse de etrafı aydınlık olduğu için üzücü bir olayı atlatacaksınız olarak yorumluyorum ben. Yine uçak geçiyor. Denizin e, kralı köpek balığı diye kabul edersek bu da zekayı, özgürlüğü, aynı zamanda zulmü de temsil eder. Hemen yanındaki balık kuyruğu da kısmetin açılmasını gösterir. Evet, şurada iki hafta içinde seni bekleyen maddi bir haberin olduğunu bilmelisin. E, bu haber e, kariyer gibi de olabilir. E, toplu para olarak da artık neye ihtiyacınız varsa, ne düşünüyorsanız dileğiniz olarak bazı şeylerde e, elinizin e, tersiyle ittiğin için olmamış bazı şeyler ama hala zamanı var olması için, değişim için e, biraz elini çabuk tutman gerekiyor. Şurada bir erkek var. Gitmek mi zor, kalmak mı zor diye düşünüyor. Hem gidiyor ama hem de ardından öylece baka kalıyor. Sanki böyle duygusal olarak sana rest çeken biri e, varmış ve bunun pişmanlığını yaşıyor sanki. Senden bağlarını koparmak kolay değil, o da biliyor. Ama önce bir hüzün var burada ama sonu aydınlık. Bu hüzün sana farkındalık olarak gelecek. Bu ne demek? E, bu hüzün sana bir e, farkındalık katarak e, değerini bu kişiye bildireceksin. Yani bu yıl bitmeden, şurada bu yılın bitmesine ne kadar kaldı? İki ay kaldı. E, yapmak istediğin bir değişim, yer değişimi olabilir bu. E, bunun için senden yaşça büyük biri e, sana aracı olacak güzellikle. Birinden destek göreceksin. Şimdi e, birden dörde kadar bir sayı tutun. Bakalım ne çıkacak. Evet. Parmak falı yapıyoruz. bir, iki, üç ve dördüncüyü yapıyorum.
Evet, bir numarayı tutanlar biraz silik çıktı ama şöyle yakından göstereyim size. Aşk hayatınızda bazı güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Yeni bir başlangıç ya da geçmişte yaşanılan sorunlar varsa bunlar çözülebilir. İki numarayı tutanlar birkaç ay içinde sorun e, düzeliyor.
Dileğiniz gerçekleşiyor, fırsatlar var.
Durum düzelecek. Üç numarayı tutanlar yeni bir yön seçmeniz gerekiyor. Dört numarayı tutanlar daha iyisi olacak.
Ortayı böyle
Böyle bırakmak istemiyorum. Biraz dağıtalım karamsar tabloyu. Evet. İlişkilerde, parada, kariyerde iyileşme, ilerleme görünüyor. Konfor, rahatlık, iyilik, başarı, hak edişler hayatınızda yoluna girecek. Keyfini çıkarın. Aklınızdaki tüm soruların cevabı evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere. Sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu, güzel bir Kasım ayı geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.